Ettiğin evlilik veya istediğin evlilik modeli nasıl bir model? Yani nasıl bir evlilik düşünüyorsun? Nasıl bir evlilik istiyorsun? Sence evliliğin içerisinde işte bir kadının rolü nedir? Erkeğin rolü nedir? Yani senin rollerle ilgili beklentilerin neler? Bunları baştan konuşmadığınız takdirde sonradan çok ciddi problemler yaşıyorsunuz. Ama şunu da unutmayın. İstediğiniz kadar bütün bunların hepsini yaptınız ve hakikaten doğru insanı işte buldunuz. Bütün bu saydığınız listeler karşılıklı tuttu. Ama evlendikten sonra yavaş yavaş yıllarla birlikte eğer karı kocanın arasında paylaşım yeterliyse, evlilik doyumu ve uyumu yüksekse zamanla eşler birbirine benzer. Hatta o kadar benzer ki şey derler, yani uzun süre evli kalan bazı eşlerin fiziksel olarak da birbirine benzediğini söylerler. Aslında bu fiziksel olarak benzerlik direkt bir benzerlik değil ama hani mimikleri, tepkileri, hareketleri o kadar çok birbirine benzer ki artık. Siz baktığınızda o mimiklerden, tepkilerden dolayı, gülme biçiminden, kızma biçiminden dolayı belki de reflekslerinden dolayı iki insanı birbirine fiziksel olarak da çok benzediğini düşünürsünüz. Artık zihninizde böyle kodlarsınız. Ama bunun için eşlerin arasında gerçekten paylaşımın yüksek olması lazım. Eğer paylaşım yüksek olursa eşler birbirine benzer ve bu uyum yakalanır. Eğer böyle olmazsa ne olur? Zamanla aralarında gittikçe açılan bir makas olur. Başta evet bütün kriterler tutar, karşılıklı beklentiler belki pek çok şey tutar. Ama zaman içerisinde mesela özellikle yapılan akademik çalışmalara bakmıştım şöyle bir. Zamanla birlikte en çok değişim kadınlarda oluyor. Neden? Kadınlar özellikle çok genç yaşta evleniyorlarsa, bir de geleneksel aile yapısından, aile tipinin içerisinden evleniyorlarsa ilk başta onlara normal gelen ve işte evlilik şeylerine, rollerine ilişkin uyumlu olduğunu sandıkları eşle ilgili, çünkü o da hani geleneksel evlilik modelini benimsiyor, çok anormal görmüyor, kabul ediyor, doğru buluyor, her neyse. Ama zamanla birlikte kadın sosyal ilişkilerini çok daha işlevsel yürütüyor erkeğe göre. Yani bir yandan işte eğitimlerle ilgili veya STK çalışmalarıyla ilgili sürekli kişisel olgunluğunu artırıyor ve bununla ilgili belki gittikçe çoğunlukla olan şey kadının eşitlikçi evlilik beklentisine doğru evrilmesi. Bu evlilik öncesinde olduysa sorun yok ama evlilik sonrasında olduysa baştan ne olacak? Geleneksel rollere göre evlendiler. Belki bu geleneksel rollerin içerisinde erkek için çok ciddi konfor alanları var. Bir zaman sonra kadın eşitlikçi evlilik istediğinin farkına varacak veya bununla ilgili şeyler okudukça, öğrendikçe bunu daha doğru bir evlilik modeli olarak görecek. Tersine bir evrilme şu ana kadar çok fazla görülmüş değil maalesef çalışmalarda. Daha çok görülen şey kadının geleneksel evlilik modellerinden eşitlikçi evlilik modellerine evrilmesi. Tersi biraz daha erkeklerde oluyor. Erkeklerde eğer ailede gördüğü, yetiştiği, hani bizzat böyle maruz kalarak büyüdüğü biçim geleneksel aile biçimi ise belki dışarıda işte eğitim hayatında veya sosyal çevresinde gördüğü, duyduğuyla eşitlikçi bir aile ilişkisi kurmak isteyebilir. Fakat alışık olduğu, özellikle işte annesinin de gördüğü evlilikteki kadın rolü evlendikten sonra onun için hani bir şeyi söylem olarak sahip çıkmak başka bir şey ama bunu eylem olarak sahip çıkıp uygulamak daha başka bir şey. Söylemsel olarak eşitlikçi evlilik taraftarıyım demek, işte ben de buna inanıyorum, böyle bir evlilik istiyorum demek başka bir şey. Ama evlendikten sonra annesinde hiç görmediği şey, yani 7/24 bütün yemeği ayağına gelmiş, çamaşırını hep çekmecesinden almış, bir kere olsun kirli çamaşır sepetine çamaşırını atmamış, evinde süpürge nedir hiç bilmemiş, kullanmamış birinin evlendikten sonra bu sefer bütün bunları eşiyle paylaşmak durumunda kalması ne oluyor zamanla? Ya yani eşitlikçi evlilik yok ya, geleneksel evlilik daha güzel bir evlilik modeliymiş. Yani benim istediğim aslında bu deyip ya da zamanla kendisi bile farkında olmayıp böyle bir evlilik istediğini ilk çatışmalarda eşinin ona, yani sen böyle böyle vaatlerde bulundun veya böyle olduğunu söylüyordun. Fakat sen eşitlikçi evlilik anlayışında bir evlilik yürütmeye dair sorumluluklarını yerine getirmiyorsun. Yani buna dair bütün hakların peşine düşüyorsun. Yani benden bütün sorumluluklarımı yerine getirmeyi bekliyorsun, getirmemi bekliyorsun. Fakat sen sana düşen kısmı ile ilgili sorumlulukları yerine getirme konusunda çok da gönüllü değilsin. Sorunları, çatışmaları ki ben en naif haliyle söylüyorum. Maalesef bu çatışmalar, bu kavgalar bu şekilde dile getirilmiyor. En üst perdeden konuşuluyor, belki hakaretlerle dile getiriliyor. Sonrasında bu açmaz büyüyor. Yani ne oluyor? Kadında ve erkekte nispeten tersine doğru bir şey söz konusu. Eğer aralarındaki paylaşım, uyum, doyum yeterli düzeyde değilse. Ama eğer paylaşım dediğimiz evlilik içerisindeki işte birlikte sohbet etmek, birlikte sosyal ortamlara katılmak, evin işleriyle ilgili şeylerde paylaşımda bulunulduğu gibi işte hani karar alma noktasında birlikte hareket etmek, günlük pek çok konuda işte sanattı, siyasette, dinde ne konuşacaklarsa yani günlük kültürel anlamda hepsiyle olmasa bile pek çok konuda birlikte konuşabiliyor olmak, karşılıklı fikir alışverişinde bulunmak gibi bir süreçten geçiyorlarsa arada evet muhakkak yine belki çatışmalar olacaktır ama bunlar çok yüksek volümlü veya atlatılamayacak çatışmalar olmuyor. Çünkü birlikte evriliyorlar, birlikte değişiyorlar. Bu değişim sürecini birlikte yaşadıkları ve birbirlerinden haberdar oldukları için ciddi problemler yaşanmıyor. Ama diğer türlü eğer paylaşım konusu yeterli değilse aralarında Paylaşımla birlikte bir de evlilikten beklenen, hani doyum alınması beklenen konularla ilgili yeterli doyum alınmıyorsa, artı bununla birlikte yine paylaşımın getirdiği uyumu da yakalayamamışlarsa o zaman bu konularda yavaş yavaş birbirine yabancılaşan, ilk çıktıkları zamana göre çok da birbirini tanımayan, birbirinden haberdar olmayan, zihni, fikri gelişimlerinden kavgalar sırasında duydukları cümlelerin dışında çok da haberdar olmayan, aynı evi paylaşan iki yabancı haline dönüyorlar.